Merhaba arkadaşlar, Alfa Bake and Food Studio'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir cevizli sarma yaptım. Buyurun videomuza. Evet arkadaşlar, cevizli sarmamızın malzemesi hazır. Un, Alfa Chef yağımız, yumurta sarısı, kabartma tozu, labne peyniri, pudra şekeri. Burada da iç kısım var. İki aşamadan oluşuyor arkadaşlar. Yumurta beyazı, fındık, ceviz ve pudra şekeri. Önce hamurumuzu yoğuruyoruz. Evet, öncelikle unu döktük arkadaşlar. Alfa Chef yağımızı da atıyoruz. Yumurtayı atıyoruz. Bütün malzemeleri atıp çalıştıracağız arkadaşlar. Labne peynirimizi de koyuyoruz. Kabartma tozu ve pudra şekeri. Şimdi çalıştırıyoruz arkadaşlar. Hamurumuz oldu ve tezgahımıza çıkartıyoruz arkadaşlar. Toparlıyoruz. Cevizli sarmamızın hamuru hazır ve açacağız. Burada da iç malzemesi var. Açtıktan sonra iç malzemelerini hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, hamurumuzu açtık. Şöyle kenarlarını alıyoruz. Şimdi sıra geldi içini hazırlamaya. Cevizli sarma dedik, cevizimizi atıyoruz. Fındığımızı attık. Pudra şekeri. üç dört adet kadar yumurta beyazı atacağız. Bunu biraz daha göz kararı olarak düşünün. Çünkü içini dolduracağız arkadaşlar. Ama dört taneden fazla atmıyoruz. Evet, yumurta beyazını atıyorum arkadaşlar. Bir tanesini geri bıraktım. Eğer ihtiyaç duyarsam onu da ilave edeceğim. Karıştırıyoruz şimdi. Hamur kıvamına gelecek. Evet arkadaşlar, toparladık hafifçe içini görüyorsunuz. İç fındığımız, cevizimiz hazır. Böyle hamur haline getirdik. Şimdi bütün yumurtayla şöyle ufak bir sürüyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Tutsun diye, rahat sarılsın diye. Biliyorsunuz yapıştırma özelliği olduğu için yumurtanın iç kısmını kurabiyemizin yağlamış olduk. Şimdi sıra geldi. Şöyle bir alıyoruz badem cevizimizi. İstediğiniz kalınlıkta bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Aldık ve sıra geldi sarmaya.
Kurabiyemizi sardık. Ruletle iyice şöyle yapıştırıyoruz. Hem de düzlüyoruz arkadaşlar kurabiyemizi ve kenara aldık. Evet arkadaşlar, hamurlarımızı yaptık. Şimdi tepsimize koyuyoruz. İsterseniz tezgahta da kesebilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle aldım. Siz nasıl rahat ediyorsanız o şekilde kesip koyabilirsiniz. Bir silistre yardımıyla boyutunu ayarlayarak şöyle içinde göstereyim ve kesmeye devam ediyorum. Düşünüyorum, değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi aralıklarını açıyoruz, yayıyoruz kurabiyemizi yapışmasın. Daha sonra da bu güzel kurabiyelerimiz tabii ki de fırına gidecek. Evet arkadaşlar, ürünümüz hazır. yüz yetmiş derecede yirmi dakika pişiriyoruz ve fırına gidiyoruz. Buyurun. Evet arkadaşlar, cevizli sarmamız fırından çıktı, soğudu. Görüyorsunuz harika bir görüntü var. İsterseniz pudra şekeri de eleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde bırakıyorum ve sepetime yerleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi sizin için bir tane de içini gösteriyorum. Cevizli sarmamız hazır. Kıyır kıyır tezgahlarınızı şenlendirecek. Cevizli sarmamız hazır. Bu ve bunun gibi videolar için ne yapıyoruz? Alfa Pastacılık T V'yi takip ediyoruz.